Ballar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben iyi sayılırım. Şahaneyim diyemem ama iyi sayılırım. Saat iki kırk üç. What the hell? Bir şeyler düştü. Ee, bugün doktora gittim. Ve ee, randevum vardı işte şeker durumu ile ilgili konuşmak için. Ve beni çok mutlu etmeyen haberler aldım. Çok kötü değil. Şimdi zaten öğreneceksiniz ama mutluluktan da ölmüyorum. Birincisi, bu makyajı çekecektim yaparken ama sürekli aynı makyajı yaptığım için ee, ne bileyim belki istemezsiniz diye çekmedim. Az önce yaptım. Şimdi de oturdum. Eğer hoşunuza giderse makyajın aynısını ne bileyim yarın çekebilir miyim bilmiyorum ama bir sonraki makyaj yaptığım videoda bu makyajın aynısını yapmaya çalışabilirim. Zaten daha önce çektiklerimden bir fark yok. Okey. Şimdi e, bugün itibariyle otuz, otuz üç haftalık hamileyim ve e, biliyorsunuz e, gebelik şekerim çıkmıştı. Onun için doktora gittim. Ölçümlerime baktılar. Şimdi benim daha önce de söylemiştim bunu size. Şeker günde dört kere ölçüyorum. E, açlık şekeri sonrasında üç kere yemek yedikten ana öğünlerden sonra ölçüyorum. Ve benim genelde e, açlık şekerim dışındaki şekerlerim hep iyi çıkıyor. Sanırım kaç hafta oldu? Bir ay olmadı. üç haftadır falan. Bir ay oldu mu ya da neyse bir aydır yapıyorum bunu. Ve toplasanız belki iki üç kere e, açlık şekeri dışındaki şekerim yüksek çıkmıştır. Onun dışında hep sınır, sınırların içindeyim. Yani iyi şekerim. Fakat açlık şekerim de hep yüksek. Ee, yani yüksek derken benim olmam gereken sınır yetmiş ile doksan arasında. Benim açlık şekerim de bugüne kadar en yüksek doksan sekiz gördüm. Onun dışında doksan iki, mesela bugün doksan birdi. Bazen doksan, doksan iki, doksan dört o şekilde. Yani yüksek ama çok yüksek değil. O yüzden açıkçası ben çok dert etmiyordum. Hatta son zamanlarda özellikle baby shower ve sonrasında biraz e, boşlamıştım. O da benim hatam. Ama boşlamama rağmen şekerim iyi çıkıyordu. Her neyse bugün doktora gittiğimde e, bu konuyu konuşurken bana dedi ki önemli olan açlık şekeri. Yani tüm o ölçülen tüm şekerler içerisinde en önemlisinin açlık şekeri olduğunu söyledi bana. O yüzden beni ilaca başlatacaklarını söyledi. Ee, ilacın ismini de şuraya yazmıştım. Her neyse şimdi bulamayacağım onu. Glue, Gly something bir ilaç. Daha almadım bugün. Yar, e, bu akşamdan itibaren ya da yarın alacağım. Yarından itibaren kullanmaya başlayacağım. Ee, beni böyle bir ilaca başlatmak istediğini söyledi. Dedim hani insülin falan vermiyor musunuz? İnsülin en son çare. O yüzden önce ağızdan hapla başlatacağız dedi. Ben daha önceden duymuştum bununla ilgili bir şeyler işte e, tüm bu şeker e, düzenleme ilaçları içinde en güvenlisinin insülin olduğunu, hapların çok önerilmediğini duymuştum. Doktor da bunu söyledi. Bana verdiği bu hapın hiçbir şekilde plazentaya, bebeğe geçmediğini e, söyledi.
Yani hap kullanmak tabii ki istemiyorum. İlaç kullanmak istemiyorum hamile olduğum için ama e, sonuçta doktorun tavsiyesinden de çıkmayacağımı biliyorsunuz. Az çok benim e, yani bu konulara bakışım, doktor ne diyorsa o taraftarıyım biraz açıkçası. E, mutlu değilsem de kullanacağım. Dünyanın sonu değil. E, şurada gebeliğimin bitmesine altı hafta kaldı. Normalde otuz üçüncü hafta itibariyle yedi hafta olması lazım. kırk haftalıkken diye düşünmemiz lazım. Fakat bu ilacı kullanan, bu ilacı yazdıkları hastalar için iki tane durum söz konusu oluyormuş. Bunlardan bir tanesi otuz altıncı haftadan sonra haftada iki kere salı ve cuma günleri e, non-stress test diyorlar. Bu N T S aletine bağlanacağım. Ve bebeğin hareketleri vesaire ölçülecek. Haftada iki kere. Ve e, otuz dokuzuncu haftada, yani normal beklenen e, doğum haftamdan bir hafta önce beni e, induce edecekler. Induce edecekler demek de hastaneye yatacağım ve doğumu onlar başlatacaklar. Eğer o zamana kadar doğum gerçekleşmemişse kendi kendine kırkıncı haftayı beklemeyeceğiz. otuz dokuzuncu haftada e, ilaçla doğum başlatılacak. Bundan da çok mutlu değilim. Çünkü suni sancıyla olmuş oluyor o zaman doğum. Ee, ve ben suni sancıyla doğumun normal doğumdan daha zor olduğunu okumuştum. Herkes için farklı olabilir tabii ki. Ben e, yani otuz altıncı otuz yedinci haftada kendi kendime de doğurabilirim. Bilmiyoruz. Ama eğer çocuk otuz dokuzuncu haftaya kadar kendi kendine doğmazsa biz kırkı beklemeden çocuğu, e, yani çocuğu alacaklar bekleme, kırk olmasını beklemeden. Bunun sebebi de e, gebelik şekeri olan hastalarda çocukların e, daha büyük olandan daha büyük olması. Bugün ilk defa göbekten ölçüm yaptı böyle mezura gibi bir şeyle. Daha önce bana hiç yapılmamıştı. Mezura gibi bir şeyle ölçüm yaptı. Ee, ve eliyle hissetmeye çalıştı. Tabii hep söylüyorum, benim göbek kısmım yağlı olduğu için çok kolay olmadı onun için. Yani tam yüzde yüz söyleyemedi. Ama bebeğin ortalama dört buçuk beş pound'a yakın olduğunu, yakın olduğunu hissettiğini söyledi. Çünkü biz iki hafta önce tam ayın birinde e, bebeğin kilosu ölçülmüştü. üç nokta ay telefondan bakacaktım. Telefondan yapıyorum da o kilo çevirmelerini. E, üç nokta dokuz pound'tu. Yani kaç kiloydu? bir nokta yediye mi çevriliyordu hatırlamıyorum. Her neyse şu anda da hep doktor kesinlikle dört, dört pound'dan daha fazla dedi. Bu arada bir pound sanırım dört yüz elli gram kadar. Yani şu an çocuğun beş pound olsa hemen hemen iki kilo iki yüz gram falan boyunda, e, kilosunda olduğunu tahmin. iki kilo iki iki yüz gram arası olduğunu tahmin ediyoruz şu an çocuğun. O yüzden biraz büyük olduğunu söyledi haftasına göre. Çok büyük değil ama biraz büyük olabilir dedi. Ama dediğim gibi bu elle yapılmış ve kadının göbek çevrenin mezurayla yapılmış ölçüm kesin bir şey değil. O yüzden bana tekrar otuz yedi, otuz yedinci hafta mı? iki hafta sonraya bana bir ultrason yazdılar. E, tekrar ultrason yapılacak ve bebeğin kilosuna vesaire bakılacak. Yani şu an Ee, korkumuz bebeğin e, olması gerekenden çok büyük olması. Şu an olmasa da e, son haftalarda çünkü hızla kilo alıyorlar. Bebeğin olması gerekenden büyük olması ve eğer bebek olması gerekenden büyükse doğum esnasında komplikasyonlar olabiliyor. İşte omuzlardan çıkmayabiliyor vesaire, sezaryen olmak zorunda olabilir diye. Şimdilik hala otuz üçüncü haftamdayım ve otuz dokuzuncu hafta için planımız suni sancıyla normal doğum olması yönünde. Doktora bunu sorduğumu söylediğinde bana dedi ki hamile, yani ee, <laughs> kadın söylediği de beni şok etti. Dedi doğum hayatında yaşadığın en büyük fiziksel acı olacak ve bundan kaçış yok. Suni de doğursan, kendi kendine de doğursan o acılı bir doğum olacak. Doğum böyle bir şey. O yüzden buna şimdiden kendini hazırla dedi. Ama epidural alabilirsin dedi. Ben epiduralden de çok korktuğumu söyledim. Yani o koca iğnenin e, sırtıma girmesi düşüncesinden çok korktuğumu söyledim. O da onun çok ince bir iğne olduğunu, daha öncesinde zaten uyuşturma işlemi yapılacağını e, falan filan. Sonuçta dedi kolundan e, I V, bu damar yolu da açılacak dedi. Benim kolumdan ya da elimden, alışığım artık yani sevmiyorum bu işlemi apayrı ama korkutmuyor elimden ya da kolumdan alınacak, açılacak damar beni belimden olan korkutuyor. Düşüncesi bile düşündükçe titriyorum. Mesela her türlü doğum videosunu izleyebiliyorum. Normal doğum, sezaryen doğum, hiç rahatsız hissetmeden kendimi izleyebiliyorum. Biliyorum birçoğunuz bana izleme diyorsunuz ama ben yıllardır izliyorum onları. Hamile değilken bile böyle ameliyat videoları falan bayılırım. Manyak gibi. Ama asla oturup bir insana epidural yapılışını asla izleyemiyorum. Sadece izlerken bile kalbim hızlı hızlı atmaya, böyle <laughs> elim ayağım titremeye başlıyor. Bu da dedi ki beş dakikalık bir şey. Dişini sıkacaksın ve sonrasında çok rahat edeceksin dedi. Ee, yani eğer normal doğum yaparsam epiduralle sıcak bakıyorum açık. Yani sıcak bakmıyorum da çatır çatır normal doğurmaktan daha sıcak bakıyorum. Ee, böyle haberler bu şekilde şimdilik. Yani ilaç kullanmaya başlayacağım. otuz dokuzuncu haftaya kadar eğer bebek kendisi doğmazsa suni sancıyla doğuracağım. Şimdilik normal doğum görünüyor. Ee, ama eğer bebek çok büyürse ya da herhangi bir komplikasyon olursa sezaryana dönebilir her an. Şimdilik planlarımız bunlar. Dediğim gibi dünyanın sonu değil. Çok şükür. Yani ben şu otuzuncu haftaya kadar, hatta otuz birinci haftaya kadar çok rahat bir hamilelik geçirdim. O yüzden asla şikayet edemem. Ee, ama tabii şu anki bu gelişmeler de beni dünyanın en mutlu insanı yapmadığı gibi yani önemli de değil. Doktor dediğinde uyuyacağım, ilacımı kullanacağım, yediklerime daha dikkat edeceğim. Böyle. Onun dışında bir şey söyledim, onu hatırlamaya çalışıyorum. Kilo almışım. Şu an toplamda altı buçuk kilo aldım hamileliğim boyunca. altı buçuk kilo biliyorum birçoğunuz için çok kulağa az geliyor. Ama benim kilom yüksek olduğu için e, yani almasaydım daha iyiydi ama hani doktorun söylediği bir şey yok. Hele ki şu saatten sonra daha çok dikkat edeceğim için diyetime bu saatten sonra çok alacağımı düşünmüyorum. Göreceğiz. Ee, böyle. Siz ne yapıyorsunuz? Tam sekiz dakika değilse de dokuz dakika boyunca kendimden ve bebekten bahsettim ve hamilelikle ilgilenmeyenlere dokuz dakika boyunca hamileliği dinletmiş oldum. Sonunda sorayım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben ve kahvem buradayız. Şimdi bundan bir yudum alacağım.
Videoyu durdurup geri geleceğim. Geldim. Bugünün tek güzel şeyi paketim gelmiş. Paketim gelmiş. Hem de ne paketi bu? Sephora. Ve sizin karşınıza açacağım bunu. Çünkü neden olmasın. Daha önce söylemiştim. Ee, unboxing yani hususi alışveriş videosu yapmayacağımı. Çünkü sadece göreceksiniz yani çok fazla bir şey almadığımı. O yüzden sizin karşınıza açmış olayım. Bir de değişiklik olsun. Ipsim de geldi bu arada. Bu videoyu bitirdikten hemen sonra Ipsy videosu çekeceğim ve Ipsy'yi de açmadım. İlk defa sizin karşınıza ol-, çek-, açmış olacağım. Bugün mü yayınlarım, bu yakınlarda mı yayınlarım bilmiyorum ama aklınızda bulunsun. Uuu, testerlarım. Guerlain'in Lingerie de Peau fondöteninin light renginin tester'ı. Bunu çok merak ediyordum zaten. Tester'dan ne kadar anlaşılabilir bilmiyorum ama deneyeceğim. Sonra Tarte'ın Amazonian Clay Full Coverage fondöteninin tester'ı, hem de beş rengi, ups, beş rengi birden. Huhu. Yes, beş rengi. Heyecan verici. Ne kadarmış boyunu görmeye çalışıyorum da. Kaç mililitre var içinde. Her neyse. İki tane fondöten testleri süper oldu. Bir de Prada'nın Candy parfümünün testeri efendim. Sephora'da her alışverişinizde size üç tane seçme şansı veriyor. Ben bu üçünü seçmiştim. Eğer seçtiğiniz ellerinde yoksa kafa, kafalarına göre gönderiyorlar. Ne oluyor? Okay. Heyecan dorukta. Oo, daha da fazla tester. Peki. Şimdi şunu yere koyalım. Önce söylemiştim ya, e, Clinique'ten on dolarlık şöyle bir set aldım diye. E, ve bu seti almamın <laughs> çok tatlı ambalajı süper şeker. Bu seti almamın tek sebebi, iki sebebi vardı. Bunlardan bir tanesi, eğer altı dolar daha harcarsam alışverişimin üstüne otuz bir Aralık'a kadar altı dolar daha harcarsam e, V I B statümü koruyacaktım iki bin on yedi boyunca. Ben de daha önce söylemiştim sanırım bunu. Tekrar alışveriş yapacağımı düşünmüyorum Sephora'dan bu Aralık sonuna kadar. O yüzden dedim ben sen bunu al Bilgencim. V I B'sin, V I B kal. Çok önemli çünkü V I B olmak. Bir faydasını görüyor muyum? Yani pek sayılmaz ama her neyse. İki tane ürün çıkıyor içinden. Bir tanesi ki benim seti asıl istememin sebebi buydu. Dramatically Different Moisturizing Gel. Bu jel olan nemlendiricisi Clinique'in, hastasıyım bundan. Daha önce Türkiye'de yaşarken bir iki tane bitirdim sanırım. Buradayken de bir dört tane. İkisi büyük, ikisi bu deneme boyu kremini bitirmiştim. Daha fazla da olabilir. Hastasıyım zira. Güzel bir krem olduğunu düşünüyorum. E, otuz mililitre. Bir diğeri de Clinique'in, gen, herhalde Clinique ikisi aynı setten çıktı. City Block Purifying e, kömür temizle, e, kömürlü temizleyici jel.
Hmm. Günlük kullanılabiliyormuş. Temizleme jeli. Bu da otuz mililitre. Ee, yani denemekten zarar gelmez. Bu ikisi on dolardı. Çok da güzel oldu. Daha sonra benim asıl bu alışverişi yapma sebebim <laughs> Dior Skin Nude Air fondötenimi yedeklemiş olmam. Biliyorsunuz bende şu yavru vardı ve görüyorsunuz yarıdan daha az kaldı ve biliyorsunuz kendisi en sevdiğim fondöten ve aşkla kullanıyorum. Daha önce elli kere söyledim. Gene söyleyeyim. Benim rengim sıfır yirmi yani light beige. Benim övmemle bu fondöteni alıp deneyenleriniz ve çok sevenleriniz olmuş. Ne mutlu bana. Artık bir tane daha olmuş oldu. Yedeklemiş oldum. Ee, yani bu fondöten pahalı bir fondöten. elli üç dolar burada. Hazır yüzde yirmi indirime girmişken kendime açıkçası ödüllendirmek istedim ve aldım. Ee, yani yüzde yirmi indirim hemen hemen on on bir dolar daha az fiyata almış olmam demek bunu. İyi oldu açıkçası. Böyle fondötenimi, hassas olduğum fondötenimi yedeklemiş oldum. Artık gönül rahatlığıyla diğerini kullanabilirim. Daha sonra e, benim Sephora'da puanlarım vardı. Onlar da, onlarla iki tane parfüm tester aldım. Bir tanesi Viktor and Rolf'un Spice Bomb'ı. Bu erkek parfümü. Charlie aldım. Geçenlerde konuşuyorduk parfümüm azaldı falan diye. Gerçi bu yetecek bir boy değil ama Charlie çok seviyor böyle tester deneme boyu parfümleri. Ona sürpriz olsun diye aldım. Bir tane de Dolce Gabbana'nın Light Blue'su vardı. Kendime alacaktım ama kendimden fedakarlık ettim. Kocacığımı aldım. Böyle de harika bir insanım. Hadi koklayalım. Umarım beğenir. Beğenmezse böyle vereceğim. Çünkü harika bir arkadaşım. Da sen nasıl açılıyorsun tatlım yer? Tatlım. Hmm. Bence hiç fena kokmuyor. Umarım Charlie beğenir. Ambalajı çok tatlı. Kaç mililitre? yedi mililitrelik bir parfüm testeri. Bu iki yüz elli puan ödülüydü. Yuh yani iki yüz elli puanı da verdikleri şeyin ufacık oluşu. Onun dışında benim yüz puanım daha kalmıştı. Onunla da kendime Angel Muse. Nasıl okunuyor? Thierry Mugler mıdır nedir? Onun Angel'ın Muse olanını aldım. Şöyle deneme boyu bu da. Kaç mililitresin sen güzel şey yazmıyor. Tamam. Kapak yapmışlar bu kadarcık şey için. Nasıl açılıyor? Açılmayan kapak. Ne? Her neyse açamadım. Aa, normal Angel'a çok benziyor. Oo, bence hemen hemen aynı saatte. Her neyse. Böyle. Ee, alışverişimde bu kadar. Sanırım şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka aklıma gelen bir şey var mı? Bugün annemle e, Murat'la konuştuk. <laughs> Ay bana bir sürü videolar gönderdiler. Tanemin videolarını. Onları izledim. Ee, annem çok heyecanlı tabii ki geleceği için. İstanbul'a üç dört gün önceden gidecek. İşte üç dört gün İstanbul'da kalacak. Sonra buraya gelecek.
Böyle heyecan dorukta. Bekliyoruz hem annemi. Ha şeyi sordum bu arada doktora. Ee, dedim böyle böyle ben işte annem gelecek ve benim Los Angeles'a gidip onu almam lazım. Hava da nasıl karardı, bir garipleşti. Neyse. Ee, dedim ha, otuz altı haftalık olacağım. Çünkü bugünkü doktor daha farklı bir doktor. Daha önce gördüğüm bir doktor değildi. Hani fa- iki farklı doktordan fikir almış olmak için sordum. Ee, Los Angeles'a gidip annemi almak istiyorum. Bir sorun olur mu dedim. O da bir sorun olacağını kesinlikle düşünmediğini, otuz altıncı haftada e, doğurma tabii ki ihtimalin yok diyemez ama öyle bir şey gerçekleşeceğini düşünmediğini, yolun sadece iki iki buçuk saat olduğunu söyledi. Yani gidebilirsin, sorun yok dedi. Ee, dedim hastane çantamı yanıma alayım mı her ihtimale karşı? Almak istiyorsan her ihtimale karşı al. Biz zaten otuz beş otuz altıncı haftadan sonra herkese hani genel en ufak bir yere gidiyorlarsa yanlarında çantalarını bulundurmalarını tavsiye ediyoruz. Ama ben senin otuz altıncı haftada doğuracağını düşünmüyorum dedi. Öyle yani annemi almaya gidecek gibi görünüyorum ki çok istiyordum zaten. Böyle. Bu kadar şimdi. Gün ilerleyen saatlerinde görüşür müyüz? İşe gideceğim. Saat üç. Bir saat sonra evden çıkıp işe gideceğim. Belki ev, işten geldikten sonra yine konuşuruz. Evet. Ben şimdi gideyim diğer videoları çekeyim size. İzlemeniz için bir sürü video olmuş olsun. Sonra yine konuşalım. Ballar. Az önce Ipsy videosu çektim. Üstüne bitenler videosu çektim. yirmi dört dakika mı yirmi beş dakika mı ne bitenler videosu mu olur ya? Bir de ben daha onları biriktirmeyi düşünüyordum. İyi ki biriktirmemişim. Ne kadar çok, yani çok bitenlerim vardı. Haklarında çok uzun da konuşmamaya çalıştım ama bir sürü şey vardı. Her neyse, umarım uzun bitenler videolarını seviyorsunuzdur. Ee, bugün yani ikisinden birini bugün yayınlayacağım. Ya Ipsy'yi yayınlayacağım. Bugün derken yarın. Şu an siz bu videoyu izlerken muhtemelen o da yayında olacak. Ya Ipsy ya da e, bitenler. Acaba hangisini daha önce istersiniz? Bu soruya cevap alamayacağım. <laughs> Ama şimdi Charlie'le konuştum. O işten geliyormuş. O gelince arabayı alıp ben gideceğim. Arabada da herhalde sohbet ederiz diye düşünüyorum. Ee, atıştırmalığımı yaptım. Bir tane mandalina yedim. Bir dilim peynir yedim. Bir bardak da süt içeceğim. Bakalım. Böyle. <laughs> Neden bilmiyorum ya. Ben çok mu takıyorum. Yani tabii ki takıyorum ve tabii ki takmam da bence, bence çok normal. Ee, sonuçta bir can söz konusu. Ee, ama yani dünyanın sonu da değil. Ve bunu da biliyorum dünyanın sonu olmadığını. Çok şükür ne hastalıklar var benimki ne ki. Ama yani ilaç kullanmayaydım iyiydi. Çünkü ben tabii ki durmam biliyorsunuz. Hemen girdim ilaçla ilgili biraz araştırma yaptım ve çok iyi şeyler okumadım. <laughs> Neyse bir şey olmaz. altı haftacık. Altı o değil de oha otuz dokuzuncu haftada doğuracağım. Aralık sonu. Şimdi baktım tam yirmi sekiz Aralık'a denk geliyor. Eğer tam otuz dokuzuncu haftada alırlarsa yirmi sekiz Aralık. Yani bir ay on iki gün. Yani kırk iki gün. Son kırk iki kırk üç günüm. <laughs> Annem. Ay, hazır mıyım? Hazır mısın Bilgen? Hazır mıyım sizce? Bence hiç değilim.
Neyse. Artık videolarda size sorarım yani. Şu, söyledim mi size Charlie ile konuştuğumu ve Charlie'nin çocuğu videolarda göstermeye sıcak baktığını? Galiba söylemedim. O zaman şimdi söylüyorum. Dün mü geçti konusu? Ee, ve yani hani çok soğuk bakmadığını söyledi. Ee, yani dedi hani sonuçta onu zaten Charlie'nin çocuğu göstermek istemezken ki korkusu hep hani bir şey olur falan diyeydi. Ee, dedik yani Amerika'dayız biz, ne olacak? Hani kim, ayrıca kim bizim çocuğumuzu ne yapsın? Hani o zaten apayrı. Sonuçta bir ünlü değilsin, bir şey değilsin, çok zengin, hani insanların gözünün böyle ne bileyim çocuğunu kaçıracak falan. Yani kim ne yapsın benim çocuğumu açıkçası. O yüzden e, ben hani Charlie'nin o korkuları varken hep benim düşüncem kim bizim çocuğumuzu ne yapacak ya şeklindeydi. Ama artık onun da çok soğuk bakmadığını biliyorum. Hani hep bana soruyorsunuz ya çocuğu gösterecek misiniz diye. Sanırım göstereceğiz. Böyle görünüyor. Evet. <laughs> Mutluyum. Yani mutluyum derken şimdi annem aklıma geldi. Ondan mutluyum. <laughs> Ruh hastasıyım ben. Annem geliyor benim ya. <laughs> Okey. Okey. Sizi korkutmadan önce ruh hastalığımla ve gel git aklımda sizi korkutmadan önce gideyim. Charleston'um gelsin. Gitmeden, işe gitmeden onu bir göreyim on beş yirmi dakika. Sonra işe gideyim, çalışayım. Biraz da başım ağrıyor ama topuzu çok e, havadan yaptım diye ağrıyor olabilir. Dün gece baş ağrısıyla, dün gece başa, dün gece uyudum. Gece tuvalete kalktığımda bin kalkışından birisinde başım ağrıyordu. Hem de böyle korkunç taraf, bu taraf mıydı, bu taraf mıydı? Böyle bir beyin lobum ağrıyordu. Sonra gece boyunca döndükçe döndükçe uyandıkça hissettim o ağrıyı tekrar. Sabah kalktığımda devam ediyordu. Bir bar- ve dün hiç kahve içmemiştim. Bir bardak kahve içtim. Bünye kendine geldi. Fakat şimdi baş ağrım geri döndü galiba. Saçım biraz e, sert toplamış olabilirim. Onu açayım. Böyle. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Bugün artık uzun. Eh, giderken dört buçukta gidiyorum. Evet, hazır aydınlık varken çekerim. Sohbet ederiz biraz, araba sohbeti. Ama dönüşte çekmem zaten yeter herhalde size de. Yani uzun olmuştur diye tahmin ediyorum. Uzun videoları seviyorsunuz. Ya ne kadar büyük bir şans benim için. Ne kadar yani. İnsanlar oturup benim boş boş konuşmamı istiyor. <laughs> Çok garip. Yani en azından birçoğunuz istiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten. Yorumlarınız vesaire. Süpersiniz cidden. Çok teşekkürler. Okey. Görüşeceğiz yine. Ballar. <laughs> Eve geldim. Saat uf, on kırk altı. Makyajım hala göz altlarım akmış gördüğünüz gibi. Bir bilgentolis klasiği. Yüzüm biraz tabii ki parlamış, yağlı görünüyor ama çok kötü değil bence. Bir bir krem sürmüştüm yüzüme. Gelirken C V S'e uğradık. İlacımı aldım.
Neydi ilacın adı? Hemen size söyleyeyim. Gerçi burada bütün ilaçları kutusundan çıkarıp böyle şeyin içinde veriyorlar. Glyburide. G L Y Buride. iki buçuk miligramlık tabletler halinde. Geceleri tam yatmadan önce alacağım bunu. Sabah kalkacağım, şekerimi ölçeceğim. Ümit ediyorum. Ee, açlık şekerim düzene girecek bu şekilde. Dediğim gibi kullanmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Hayırlısı. Ee, sordum, eğer bir dozu çok gelirse, çok fazla düşürürse şekerimi yarım doz kullanacağım ama sanırım şimdilik bir doz ile başlayacağım. Bakalım yarın ölçtükten sonra sonucu söylerim size. doksanın altında görebilecek miyim bakalım. Yorgunum. İşten geldim. Tükenmiş hissediyorum kendimi. Şimdi videolarınızı atacağım ve uykuya geçeceğim. Yarın izin günüm, evdeyim. Bir ara İbo Perşembe sana gelirim gibi bir şeyler söylemişti. Emin değilim. Gelirse başımın üstünde yeri var. Gelmezse evde yalnızım. Her zamanki bulaşığım var. Ortalık toplayacağım. Öyle. Bugün Charlie'yle konuştuk. Dedik bizim altı haftamız var bugün etme. Bir buçuk ay. Eğer çocuk kendi kendine gelmezse bir buçuk ay sonra anne olacağım. Ne oluyor? Ay bu gerçek. Bir garip, garip bir gerçek bu. İnanamıyorum hiç. Ay hiç hazır değilim. Neyse. Neyse. Ee, o yüzden hazırlanmakta fayda var. Charlie, bu hafta sonu Anatolia'nın kalan eşyalarını yıkıyoruz. Ee, Co-Sleeper'ı kuruyoruz. Değişim masasını kuruyoruz. Dedim Charlie'ye bu hafta sonu hiçbir yere gitmiyorsun. Kıyamet kopsa yok onun kuyusunu kazayım. Bunun burnunu deleyim. Umurumda değil. Dün kayınvalidem burada dedim bu hafta sonu Charlie unutacaksın. Bu hafta sonu Charlie diye biri yok senin hayatında. Yapmamız gereken bir sürü şey var dedim. O da tamam dedi, sağ olsun. Hafta sonu Charlie benim ve onu ev işlerinde kullanacağım. Yapmamız gereken, bitireceğiz artık. Bu hafta sonu itibariyle hazırlığımız bitecek. Heyecan dorukta, çok heyecanlıyım. Mutluyum. Mutluyum, çok mutluyum, çok ayrı ama bir yandan da kafayı yiyecek gibiyim. Heyecan, korku, panik. İlk defa anne olacak bir insanın çok normal bence bu, bu korkular. Yani lütfen abarttığımı düşünmeyin. Ya da düşünün. <laughs> Abartıyorum da muhtemelen ama kafayı yiyorum. Ama bir yandan da kendi ailem ve sevdiklerim dışında sizlerle bunu paylaşabildiğim için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Ee, ne bileyim, insanın böyle konuşabileceği, anlatabileceği birilerinin olması çok büyük bir şans ve ben cidden bu anlamda çok şanslıyım. Instagram'da bir resim, bu arada bugün coştum, bir sürü şey paylaştım. Ee, kliniğe gittiğimde o klinik aynasından, çünkü bizim mutf- e, banyodaki ayna yeterli değil, tek, yani biraz yüksek, tam göbeğimi almıyor. Boy aynası yok evde.
Pardon. <laughs> Çılgınca esnedim. Ee, evde boya aynası yok. O yüzden hep o kliniğe gittiğimde o aynadan çekiyorum. Bugün çektim göbeğimi. Hmm, dev gibiyim. Dev. Ee, onu paylaştım. Sonra bir iki bir şeyler daha paylaştım ve siz de benimle beraber aynı heyecanı paylaşıyorsunuz, görüyorum. Her hafta artık rutin e, çarşamba günleri ya da çarşamba, sizin orada çarşamba sabahları e, hafta atladığım için onu paylaşıyorum. İşte otuz üçüncü haftada şu meyveye ya da sebzeye benziyoruz, şu kadarız falan diye. Mutluyum ve bu esnada sizler de benimle olduğunuz için, benimle paylaştığınız için, için yani bir kısmınız çok heyecanlısınız. <laughs> e, teşekkür ederim bunun için de. Ne mutlu bana ki beraber paylaşıyoruz. Okey, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi yorgunum. Yarın ah, bize ne getirecek bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ümit ediyorum keyifli, eğlenceli bir gün getirir. Ve ümit ediyorum bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Yarın gene görüşeceğiz. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.